Marmaris'te her yıl turizm sezonunun başlamasıyla birlikte bölge esnafı harekete geçiyor. Fakat Marmaris Şoförler Odası Başkanı İbrahim Tarım, sezonun her geçen yıl biraz daha kötüleştiğini ve esnafların sezondan beklediklerini bulamadıklarını söylüyor. Özellikle şoför esnafının geçim sıkıntısı çektiğini de sözlerine ekliyor.
Hem benim taksi esnaflarım, hem minibüs, ticari minibüs esnaflarım bayağı sıkıntı içinde. Aynı zamanda zaten e, çarşının hali de belli konularda. Öncelikle turizm demek bacasız fabrika demektir. Turist var, para var. Turist yok, para yok.
Turizm sezonunda yaygınlaşan her şey dahil sistemini eleştiren Tarım, sürekli alkol alan turistlerin şoför esnafının hayatını tehlikeye attığını da ileri sürdü.
Bazen turistlerimiz de memleketlerde mesela bu şahıslar dördüncü sınıf vatandaş. Buraya geldikleri zaman birinci sınıf vatandaş oluyorlar. Ve her şey dahil de olduğu zaman da gece gündüz içiyorlar. Ondan sonra benim şoför esnafıma saldırıyorlar. Bu sene daha sezonun başındayız. Altıncı vaka.
Her şey dahil sistemle ilgili sıkıntılarını odalarla yapılan toplantılarda dile getirdiklerini söyleyen Tarım, her şey dahili Marmaris'te frenlememiz lazım dedi.
Sayın Şükrü Başkanım, Odalar Birliği Başkanımız her şey dahil ben vermiyorum diyor ve her şey dahil vermediğim halde para kazanıyorum. Demek bunda para kazanılıyor. Ne oluyor burada? Turist otelden çıkmıyor. Turist akşam sabah havuzun başında ama her şey dahil olmayıp da burada turist biraz kendisini dışarı atarsa bugün her kesimden para kazanan olur kardeşim.
Turistleri taşıyan tur servislerinin onların gezmesini kısıtladığını ileri süren Tarım, turist buraya on beş günlüğüne geliyor. Rahat bırakalım, biraz da istediği gibi gezsin dedi.
Çünkü affedersin otobüsün içine depiyoruz, akşam barlar sokağına getiriyoruz. Gece saat üçte dörtte barlar sokağına alıyoruz, otele götürüyoruz. Turistlerimiz de insan ya. Bunları biz koyuversek, bu otobüsler ve animasyonlar olmasa da benim şoför esnafım hem taksisi hem minibüsü burada e, güzel e, para kazanır. Çünkü herkes işini yapacak kardeşim. Otobüsün bugün D iki belgesi varsa havaalanından otele, otelden havaalanına gitmesi gerekir. Ama maalesef bizim burada otel otel, bar bar müşterileri taşıyoruz. Bunlar yanlış. Bunlar defalarca ben yıllardan beri sekiz senelik başkanım. sekiz seneden bunun benim mücadelesini veriyorum. Ama bir sonuç alamıyorum.
Teknelere turist taşıyan servis araçlarının çok eski araçlar olduğunu söyleyen Tarım, böyle olmaz. Turistler artık klimalı araç istiyor, konfor istiyor dedi.
S plakaları İlk kararı var mesela dokuz yaş üzerinden. Tamam, güzel bir şey. Araç yeni olduğu için normal. Ama gidin te teknelerin servislerini yapanlar bugün yirmi yaşında minibüs. İçi dışında bilinmeyecek ve pislik içinde. Buna bir, bunları bir kontrol edelim. Nasıl araçlar, ben şimdi ticaret taksilerimi kardeşim yenileyeceksiniz diyorum. Çünkü mevzuatta da var. sekiz yaştan genç olacak. Çünkü turistik yerdeyiz.